Arkadaşlar, oyunumuza hoş geldiniz.
Evet, şimdi biz kızımla ne oynuyoruz?
Oyun hamuru.
Oyun hamuru zamanı. Bebeklere ne yapıyoruz?
Sen de hamuru oynayacak mısın? Video kanala abone olun.
<laughs> Evet, videodaki kanala abone olursanız.
On kim?
He?
Kim ne diyor?
Kim diyor öyle?
Kim?
YouTuber'lar öyle diyor galiba. Evet. Bizim kanalımız henüz çok yeni değil mi kızım? Şimdi biz bebeklere yemek hazırlıyoruz. Sen ne yemeği hazırladın Elsa'ya?
Çilek.
Çilek mi?
Evet.
Yesin bakalım çileğini.
Ne düştü?
Galiba bakayım. Oradaki magnet düştü. Ona bir magnet yapıştırmıştık ya. O düştü. Ben onu alırım. Sen yemeğini yapmaya devam edebilirsin.
Bir ay yapmayacağım. Sen de yap.
Tamam, bak ben ne yaptım.
Kâbe ada.
Ama gözleri yok. Gözlerini sen yapar mısın?
Ha, sen yap.
Burada bir kardeşi ağlıyor galiba. Gözlerini ben yapayım, sen koy, olur mu?
Sen yap gözlerini.
Hadi koy bakalım gözlerini.
Şöyle
Yapıştıralım.
yapalım.
Aa, işte oldu galiba. Ama neye eksik?
Buraya.
Neye eksik?
Ağzına. Ağzında mami yap. Mami.
Mavi. Evet.
Ben vereyim mi? Çok büyük yap ağzını. Bazı.
Hadi ağzını da koyalım.
Gözünü de tutuyorum.
Bunu kim yiyecek şimdi? Bunu kim yesin? Hangi bebek yesin bunu?
Bu bebek.
Tamam, o zaman bunu buradan kaldıralım. Aa, bacağı koptu. Evet, hadi ye bakalım. Senin için Umay yaptı. Umay, sen yedirir misin? Çok lezzetli olurmuş sen yedirirsen.
Sen yedir.
Peki ben yedireyim.
Ben de Elsa'ya yedireceğim.
Nyam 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 nyam. Çok lezzetli olmuş Umay.
Elsa da yiyor.
Evet, çok lezzetli olmuş Umay'cığım.
Bak.
Ellerine sağlık.
Bak yesin bir parça.
Yesin bakalım.
Elsa da yiyecek ya. Tamam, yaptım. Çok beğenmiş Elsa bunu.
Evet. Oyun hamurundan bir günde meyveler yapalım, olur mu?
Oraya bak, meyve yaptım ben.
Şimdilik arkadaşlarına el salla.
Bye bye.
Ne diyecektin?
Kanalımıza abone olun.